Oo, gelin kızımız. Pek güzel olmuşuz.
Teşekkür ederim. Abimiz de fena sayılmaz.
Heyecan var mı kim heyecan?
Ya of, dalga geçme. Zaten her şey senin yüzünden oldu.
Ya bırak işte ya. Olsun o kadar keyfimizde. Şöyle şanlı bir veda yapalım onlara.
Ah, geldiler. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben sahiden heyecanlandım.
Bana bak. Kızdırma beni. Hadi geç içeri. Gelin kız öyle gözü terilmez kapıdan. Geç geç geç. Hoş geldiniz.
Merhaba Ferdi oğlum, merhaba.
Nasılsın Şeriman teyzeciğim?
Ne olsun, geldik işte bildiğin gibi.
Çiçekler, böcekler. Çok güzel. Willkommen, willkommen yengecim. Hadi bakalım buyurun.
Hadi geçelim.
Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Şimdi var bir arzum, evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi var bir arzum, evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Şu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tat almadım. Şu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tat almadım. Şimdi son arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım? Şimdi son arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
Ah işte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Al efendim şu elimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al efendim şu kalbimin sensin sahibi.
Bizi görenler kıskanmasınlar, bir eş bularak mesut olsunlar. Bizi görenler kıskanmasınlar, bir eş bularak mesut olsunlar.
Bravo!
Esra, bu Ceyhun kimle evleniyordu?
Komşuları var Nevizadeler. Onların kızı.
Nevizadeler. Enteresanmış. Ne diyeceğim? Bu Doğan Yıldız'la ilgili gelişmeler oldukça beni haberdar et, olur mu?
Emredersiniz.
Hadi iyi çalışmalar.
İyi akşamlar.
Akşam istemeden sonra kutlama olacak, istersen gel.
Vallahi aferin size. Kardeş kardeş ne güzel söylediniz şarkıyı öyle. Bize geldiğiniz ilk günü hatırlıyorsunuz mu? Ne neşelendirmiştiniz bizi.
Geçmiş zaman ola ki. <laughs> Derya bizim canımız, kanımız. Bugün oynamayacağız da ne zaman oynayacağız?
Biz onu kimlerden sakındık? Doktorlar, mühendisler, hiçbir bağlantısı yok.
Vallahi evimize ilk defa bir kız istemeye geliyor.
Aa, Yaren'i isteyen olmadı mı?
Esasında bir tane taliplisi çocuk var da babamız kızar diye çekiniyor, söyleyemiyor.
Vallahi Şehriban Hanım, yani sağ olsun kızlarım bu yaşta evin hanımı oldular, evi çekip çevirdiler.
Ya öyleler öyleler, kıyamam ben onlara. Dayı bey.
Buyurun.
Siz evli misiniz?
Yok, ben boşandım.
Aa, çocuk mucuk yok mu?
Çocuk mucuk benim yok da benim hanım sperm bankasından sperm aldı, onun var.
Ay o banka. Ay o bankalar. Biz de yakamızı bir kaptırdık vallahi. Elini versen kolunu kurtaramıyorsun. Biz de Ceyhun için aldıydık.
Ne?
Kredi.
<laughs>
Anneciğim hadi konuya girelim.
Kısmet. Kısmet efendim, kısmet ne kadar önemli bir şey ki herkese kısmet olmuyor. Düşünün ki burada kaç kişiyiz? <laughs> Hepimiz bekarız.
Bravo, gerçekten müthiş bir tespit.
Hakikaten.
İşte böyle olunca çok değerli oluyor herkese nasip olmayınca. Ne kadar kutsal bir münasebet evlilik.
Nesi öyle ya? Evlilik işte. Bütün gün kanepecilik. <laughs> Gülme yersiz oldu, babam kızdı.
Şimdi 3 şehribanlar, 6 da biz, 9 kişiyiz. Karıştır.
Doğan da var, 10.
Kızım manyak manyak konuşma ya. Nerede görülmüş istenmeye gelen kızın kahve içtiği? 9 diyorum.
Ya şaka maka veriyorsunuz beni kızım ya. Ya bir aksilik çıkmasın Yaren.
Deryacığım, zaten bir aksilik çıktığı noktada hepimizin hayatı Mortinyen Şitraze.
Var ya babam bir duysa bu dolaplar, dümenler filan.
İyisini düşün, iyisini düşün. Hırsızlarla takılıyorsun ama polise veriyoruz seni. Hadi devam. Hadi taşmasın.
Sen ne güzel olmuşsun öyle.
Sağ ol mavi kelebek.
Ay. <laughs>
Yani şimdi Ceyhun Bey, komiserim tebrik ediyorum. Polisimizi işi zor vallahi. Kandemir abim söyledi, siz hırsızlık masasındaymışsınız. Ben yalnız sizi hiç hatırlamıyorum.
<clears throat> Ya dayımın böyle işte lafları oluyor böyle anlamsız.
Allah Allah.
Yani zaten nereden hatırlayacak? Şaka o yani. Espri o.
Kelimenin içinde.
Dayım böyle ya. Dayım civelek civelek. Bir çişini tutamıyor bir de şakasını.
Ya kayınçom diye demiyorum. Neşe kaynağımız bizim.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Ticaret.
Ticaret olsun, siyaset olsun çok yeteneklidir.
Hangi sektör?
Ölüm. Ölüm.
Tövbe de, tövbe de Ferdi, ölüm ölüm nereden çıktı şimdi?
Yok efendim, şöyle demek istedi. Yani ben <clears throat> cenaze işleriyle ilgileniyorum da dükkanım var benim. Doğan Cenaze. Her türlü kefen pamuk.
İç dış yıkama tıpama hep benim dayımda.
İşler nasıl?
Vallahi çok şükür insanımız ölüyor.
Dayıma var ya bir gün ya bir gün hayırlı işler dileyemedik biliyor musunuz?
Olsun, o da iş. O da ekmek parası oğlum Ferdi, öyle deme. Doğan Bey oğlum, ben de şimdi kefen için para biriktiriyorum da fiyatlar arttı diyorlar. Ne kadar oldu kefenler?
Vallahi o boya ebata göre değişiyor ama size çok tutmaz sanmıyorum.
Of, bu ne biçim bir muhabbet yani, cenaze menaze şayse. Biz böyle daha çok eğlenceli bir şey konuşalım mı, değil mi Kandi?
Maşuka Hanım haklı. Ne diyorduk Şehriban Hanım? Kısmet.
Kısmet, kısmet. Sizin oğlanlarda tık yok mu? Ha? Hepsi pırıl pırıl delikanlı, hiç sevdiğiniz, konuştuğunuz, görüştüğünüz kimse yok mu? Bakın Şehriban ablanızı anneniz gibi görün. Eğer varsa öyle biri söyleyeyim, ben hemen yapıvereyim aranızı.
Var var, benim var Şehriban teyze.
Vallahi mı? Mahalleden mi Ferdi?
Mahalleden mahalleden. Mahallemizin en güzel kızı.
Kimlerden söylesene bana.
Yok, söylemeyeyim ben.
Niye?
Yok, yüreğine falan iner şimdi vallahi bak.
Aman niye insin vallahi şappadanak yaparım ben sizin aranızı.
Gerçek bir klasik kahveler geldi.
Yay!
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?